Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antalya'dayım. Antalya'da Aşağı Düden Şelalesi olarak geçen Düden Şelalesi'nin denize döküldüğü yerdeyiz şu an. Sizlere de bu güzel yerin videosunu çekmek istedim. Öncelikle etraf hakkında bilgi vermek istiyorum. Burasında e, geniş bir yeşillik alan. Şöyle görüyorsunuz. Üst taraflarda arabanızı park edecek otoparklar falan var. Geniş bir alan. Burada gelip ailenizle piknik falan da yapabileceğiniz güzel bir yer. Ve görüyorsunuz hemen muhteşem manzarasıyla deniz. Gözünüzün alabildiği her yer burada mavi ve yeşil. Şimdi size şelalenin döküldüğü yeri yakından göstereceğim.
Gel gel buradan çek gel.
Şimdi tam suyun dökülmeye başladığı yerdeyim. Harika bir manzara gerçekten. Suyun verdiği huzur ayrı, denizin maviliği ayrı bir huzur veriyor. Harika bir ortam. Mutlaka gelin uğrayın.
Her yer park gördüğünüz gibi. Çok keyifli bir alan. Bu da suyun döküldüğü yerin üst kısmı. Hemen bu köprünün altından su devam ediyor ve iki ayrı yerden dökülüyordu. Biri burası, biri orası. Çok huzur verici bir yer. Ayrıca şehrin, şehrin merkezinde olması ayrıca bir avantaj bence. Gördüğünüz gibi çok geniş bir yeşil bir alan. Geldiğinizde rahat edebileceğiniz, rahat rahat oturacağınız bir alan kesinlikle. Bu tarafta da geniş bir park görüyorum. Bu güzel manzara eşliğinde sizlere veda etmek istedim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.